Bir daha hiç evimize dönemeyeceğim. Bu tamamen kesinleşti. Tolga, sen de yeni bir ev arkadaşı bul istersen kendine. Artık bunu kabullenmek gerek. Hatta istersen...
Sen benim yüzümden bu duruma düştün. Ailenin böyle olması senin suçun değil ki.
Sen gerektiği zaman ailene dur diyebiliyorsun sonuçta. Benim cesaretim yok.
<laughs> Benimkiler pek örnek bir aile sayılmazlar.
Sizi derste göremedim Yeşimciğim. Derslere de birlikte girmenize bir şey demiyoruz. Ama sınavlar bu kadar yaklaşmışken ders kaçırmak hiç doğru değil.
Bir daha olmayacak hocam.
Kusura bakmayın hocam. Çok önemli bir konu vardı da.
Tamam, tamam. Notlarını mutlaka al arkadaşlarından. Bugün çok önemli bir konu anlattım.
Ay, ay ne harika bir üniversite hayatı. Her gün herkese rezil oluyorum. Tam hayallerimdeki gibi. Ders bittiğine göre gidip annemlere görünme zamanı. Sen bir şeyler yemiyor musun? Oraya kadar birlikte gidelim istersen. İçeri ayrı ayrı gireriz.
Sen git.
İstersen teyzeni bir ara da hazırlık yapmaya başlasın artık. Anca yetişir.
Nereye yetişecek Kemalettin?
Kuru kuruya mı isteyeceğiz kızım seni? Şöyle birkaç çeşit börek çörek olsun. Hem önemli misafirlerimiz de olabilir yani.
Ay Kemalettin, bilmece gibi konuşup durma. Ne misafiri?
Orası sürpriz. Tek başımıza öyle çulsuzlar gibi gelmeyeceğiz seni istemeye herhalde, değil mi?
Ya kim gelecek söylesene, bilelim de ona göre bir hazırlık.
Sürprizi ne biliyor musun sen? Söylersem ne anlamı kalacak? Siz en ağırdan hazırlığınızı yapın.
Gel kızım, otur şöyle.
Senin imzanı attım abicim.
Sağ ol abi.
Sınav tarihleri de belli olmuş. Yine dizmişler arka arkaya babaları.
Deme ya.
Ayrıca ben çok açım. Hadi yürü.
Ben alkol ürünleri pek sevmiyorum. Cildimi pütür pütür yapıyor. Ne? Ne işin var burada?
Seninle konuşmam lazım.
Neyi konuşacaksın? Bir daha seni dinleyeceğimi mi sanıyorsun? Senin yalanlarına karnım tok artık benim, tamam mı?
Özlem, hatamın farkına vardım. Lütfen gel beş dakika konuşalım. Her şeyi telafi edebilirim.
Ay sen cidden manyaksın galiba. Özrü kabahatinden büyük. Ay oldu. Daha yeni mi anladın hata yaptığını?
İnan bana seni düşünmeden geçirdiğim bir dakika bile olmadı.
İnan bana sözcükleriyle başlayan her sözcük yalandır Selçuk.
Tamam inanma bana. Ama yeter ki beş dakika dinle. Lütfen.
Bekle. Masadan eşyalarımı alayım. Benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Ailesiyle aylardır haberleşmiyor yani sonuç olarak.
Biz de dün ailesinin adresini ve telefonunu öğrendik. Geriye kalan tek iş Derya'yı onlarla konuşturmakta.
Tabii başka şeyler de öğrendik. Annesi kaçmış. Nerede olduğu bilinmiyor. Babasının da ciddi alkol problemleri var. Çalışmıyormuş, hastaymış. Derya'nın halasının yanında kalıyormuş.
E iyi ya, niye Derya'ya haber vermiyorsunuz?
Çünkü Derya bu konuda çok hassas ve ailesine kırgın. Bizi dinlemez.
Bizi dinlemez. Bir de üstüne papara atar. Size ne benim ailemden falan diye.
Yani bir şekilde ikna edilmesi gerekiyor.
Evet. Bunu da ancak senin yapabileceğini düşünüyoruz Mehmet.
Ne de olsa senin kankan. Bizden çok daha fazla şey paylaşıyorsunuz beraber.
Kısaca bu zor görev senin Mehmetciğim.
Diyorsunuz.
Diyoruz abi.
Anasıyla teyzesiyle okula gelen koskoca bir kız.
Ne yapsın abi? Baş kaldırsa keser babası kızı.
Nasıl kesiyor ya?
Tolga, senden çok önemli bir şey konuşacağım.
Tam sırası Kemo abi, sen de konuş.
Hemen babanı arayacağım.
Tabii oğlum. Ne demek, zevkle yaparım. Sen zamanını söyle, adresi ver. Ben anneni de alıp orada olurum.
Ne zaman diye soruyor. Adresi istiyor.
Allah!
<laughs> Ballısın Kemo abi sen.
<laughs> Yarın akşamüstü iş çıkışı iyi mi?
Merhaba.
Seni Lüleburgaz'a götürüyorum.
Oraya gitmek isteyeceğimi de nereden çıkardın ya da çıkardınız?
Aileni görmek isteyeceğini düşündüm.
Senin okulun falan yok mu? Benle uğraşacağına gidip derslerine girsene.
Diyene de bakın. Kendi her daim okuldadır ya hanımefendi, bana akıl veriyor.
Benim devam zorunluluğum yok. Hem sen bilip bilmeden her altı burnunu sokar mısın hep böyle? Git kendi ailenle ilgilen.
Derya, bilmediğin gelişmeler olmuş Lüleburgaz'da. Annem babanı bırakıp kaçmış, baban da...
Bilmek istemiyorum. Sen nereden öğrendin bunları? Beni araştırmaya ne hakkınız var lan sizin?
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol.
Kimsiniz siz lan, kimsiniz?
Sakin ol. Otur. Bak güzel bir yolculuk yapacağız. Yarın seni gelip alacağım. Oraya vardığımızda hala babanı görmek istemiyorsan seni geri getireceğim.
Çok mu hastaymış babam?
O kadarını bilmiyorum. Halanda kalıyormuş işte. O bakıyormuş ona.
Gebersin adi herif. Döve döve o kadını da kaçırttı sonunda. İyi dayandı gene. Ben o kadar dayanamadım tabii. Daha önce kaçtım. Mehmet dur, vazgeçtim, geri dönelim. Lütfen. Ne yapıyorsun?
<laughs> Şurada bir şeyler yiyelim önce. Biraz sakin kafa suya muya bakarsın. Bu son yarım saat içinde beşinci karar değiştiriş. <laughs>
Amanın. Teyze gel. Şuraya bak.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba.
Yıldırım Bey bugün buraya halkın arasında hangi amaçla geldiniz acaba?
Kız istemeye geldik. <laughs>
Anlıyorum seni. Ama bunun hesaplaşmasını yapmadan da huzur bulamayacaksın. Babandan hesap sor işte sen de. Bana bunları bunları yaptın de. Böyle için içini yiyor. Kaçıp habersiz bıraktıkça hoşuna gidiyor. İntikam almış gibi oluyorsun ama iyice kimsesiz hissediyorsun kendini. Kırıldıkça kırılıyorsun.
Yüzleşmeyi göze alamıyorum bu kadar şeyden sonra. Annemi atıp tutacak, ben bağıracağım.
Bir kulağı duymaz annemin, biliyor musun? Dayaktan oldu. Hep başını çevir anlamak için ne söylendiğini. Böyle kulağın tutar hı diye. Ne yapar, nereye gider bu kadın ya?
Sana söz veriyorum, anneni bulacağız güzelim. Onu bulmak için babanı görmeye gitmemiz şart. Hadi kalk. Geç olmadan gidelim. Hadi.
Yıldırım Bey, tekrar gelir misiniz gelin hanım?
Bu taraftayız efendim.
Evet, verelim kahveyi. Yıldırım Bey buradayız.
Bir poz daha alalım lütfen.
Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Buraya bakar mısınız? Evet. Bir poz daha lütfen.
Bir kere daha.
Melek, Melek, kenara azıcık.
Evet.
Kapatma hanımefendi.
Çok güzel.
Evet.
Heh.
Çok iyi.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Hanımefendi.
Evet.
Güzel.
Bakar mısınız?
Bir poz daha lütfen.
Siz fakir misiniz? <laughs> Sen salak mısın? Sensin salak.
Yıldırım Bey böyle lütfen. Evet. Bu tarafa lütfen.
Kahveyi bir daha içer misiniz Yıldırım Bey?
Evet.
İçerken
Güzel. Bir daha elinizi. Evet. Sarılabilir misiniz? Evet, sarılın. Tamam, çok güzel.
Evet. Konuya girelim. Kahve çok güzel. Kızımız da öyle.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Adın neydi?
Kemalettin efendim.
Aa, İdil, her şeyin bir sırası var. Efendim, sebebi ziyaretimiz...
İşte halamın evi burası.
Hadi ben seni burada bekleyeceğim. Korkma hadi.
Karabaş. Karabaş. Beni hatırladın mı bebeğim? Canım.
Hadi.